Merhaba, Kenan Aksu ben. 2022 yılından beri Ototim Bosch Car Service'te servis danışmanı olarak çalışmaktayım. Kısaca kendimden bahsetmek gerekirse 81 İstanbul doğumluyum. Lise eğitimimi Şişli Endüstri Meslek Lisesi motor bölümünde aldım. Lisans eğitimi farklı bölümde almış olsam da yani otomotiv sevgim ve tutkumdan dolayı tekrardan otomotiv sektörüne girip farklı alan ve bölümlerde kendimi geliştirdim. Sürekli çalışmaya devam ettim. En son 2022 yılında da Bosch Car Service Ototim'de servis danışmanı olarak otomotiv sektöründeki hizmetime devam ediyorum. Servis danışmanı olarak müşteriyle ilk temas kuran kişiyim. Müşterilerimiz servislerimize randevu alarak ya da direkt olarak servisimize gelirler. Servisimize geldiğinde güzel ve hoş bir şekilde karşılayıp kendisini evinde hissetmesini sağlıyoruz. Sonrasında şikayet ve taleplerini dinlemek için ve aracının kabulünü yapmak için birlikte aracın başına geçeriz. Aracın başına geçtikten sonra burada müşterimizin şikayet ve taleplerini dinleyip kendisiyle birlikte kontrollerini yapıp atölyede direksiyonun, koltuk kılıfının, el fren tabancasının, vites topuzunun kirlenmemesi ve deforme olmaması için gerekli izolasyonu yapıp streçlerini sarıp iş emrini oluşturup aracı atölyemize alırız. Aracı atölyeye aldıktan sonra Bosch'un belirlemiş olduğu kalite standartları içerisinde 15 adım sürecini ustalarımız başlatıyor. Yani otomotiv sektöründe yıllarca bulunduğum için bu sürece ben de çok önem veriyorum. Burada müşterimizin belirlemiş olduğu, yani daha doğrusu kendini tespit etmiş olduğu şikayetler dışında birçok daha şikayetler olabilir. Bunları da ustalarımız kontroller esnasında görüp tespit edip bana aktarıyorlar. Bana aktardıktan sonra da ben de müşterimizden tekrar buna geri bildirim yapıp onayını alıp aracın bakımına başlatıyorum. Müşteri kayıtlarını Bosch'un bize sağlamış olduğu WSMS sistemi üzerinden kayıtları tutuyoruz. Böylece müşteri tekrar aracıyla birlikte servisimize gelmiş olduğu zaman daha önceki yapılan işlemleri görüp kendisine aracının geçmişiyle alakalı bilgiler vermemize olanak sağlıyor. Servis danışmanı olarak otomotiv sektörünü güncelde sürekli takip ediyorum. Kendim zaten ilgi ve merakım var. Onun haricinde Bosch'un bize vermiş olduğu gerek teknik eğitimler, gerek müşteri memnuniyeti eğitimleri var. Bunları da onlardan sürekli giderek alıyoruz. Aynı zamanda yine Bosch'un kendi online sitesinde online eğitimleri mevcut. Bunlardan da faydalanarak kendimi sürekli geliştiriyorum. Araç işlemleri bittikten sonra müşterimizi servise davet ediyoruz. Müşterimiz servise geldiğinde yapılan işlemlerin tümünü tuttuğumuz proforma ile birlikte araç başında müşteriye bunların tümünü kontrollerini yapıp aktarıyoruz. Daha sonra müşterimiz bu proformaya istinaden ödemesini yaptıktan sonra kendisini mutlu bir şekilde servisimizden uğurluyoruz.
Öncelikle ben de bir araç kullanıcısıyım. Aynı zamanda işimi de severek yapıyorum. Burada müşteriyi kendi yerime koyarak sorunlarını, yapılması gerekenleri birebir yaptığımız zaman müşteri memnuniyeti kendinden zaten geliyor. Böylece buradan mutlu ve memnun ayrılan her kişi bizim motivasyon kaynağımız oluyor. Tabii bu motivasyonla da işimizi daha severek daha güzel yapıyoruz. Diğer gelecek olan müşterileri de bu motivasyonla çıktığımız zaman diğer müşterilerimize bu motivasyonumuz yansıyıp daha güzel sonuçlar alıyoruz.